Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuz arkadaşlar Rise Online'dayız. Rise Online'da Klan Zindan Farmı ya da Klan Zindan'dan ne alabiliyoruz? Bunu merak edenler için Grade 4 seviyede, yani klan ana binamızı 8'e bastıktan sonra klan grade'imiz 4 olduktan sonra şurada grade'iniz yazar. Klan grade'imiz 4. 4. Seviye giriş boss'u. Bakalım drop olarak ne alabileceğiz? Videomuzu 10 ya da 15 zindan sonucuna göre sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi ilk zindanımız bu. Klan zindanına girdiğiniz zaman 50 kişiye kadar içeriye katılım sağlanabiliyor. Raid mantığıyla bu klan zindanı. Hani burada bunu keseceğiniz zaman da şu an kestiğimiz Shallow Fever'ın leveli 120 level. Şayet hani bir 10 kişiyle 15 kişiyle gelirseniz kesemeyebilirsiniz ki mob çok sağlam da vuruyor, onu da belirteyim. Hani klan zindan zor yani, grade'ini yükselttikten sonra grade 4 ve 5'e getirdiğinizde klanınızı klan zindan yorucu olacaktır, bilginiz olsun. Biz bu seviyede 10 ya da 15 tur bölümün videonun sonunda bu belli olacak. 10 turda da bitirebilirim. 15 tura da çıkartabiliriz. 10 ya da 15 kez girdiğimizde drop neler alacağız bunu hepsini de göstereceğim. İşte blueprint'inden atarsa drop'una kadar drop çeşitliliği muazzam. Bütün unique pendantları, beltleri, epic pendantları, beltleri, diğer takıları, yüzükleri hepsini atabiliyor. Silah da atabiliyor. Shallow Fever grade 4 olduğunda veya grade 5 olduğunda klanınız grade 4'ten 6, grade 3, 2, 1 onlar da sadece blueprint ve süre hızlandırma SC'leri var klan binaları için. Bir de 3-5 tane değersiz taş var. Dolayısıyla bakalım alabileceğiz mi? Videonun sonunda biz de sizle birlikte göreceğiz. Şu an klandan 22 kişi zindandayız. Boss'u kesmeye çalışıyoruz. Zorluğunu da görün diye biraz burada başlattım videoyu. Hani kesim zorluğu bu. 3-4 prestimiz var. Hani preslerde zaten buff, heal, buff özellikle yüksek olması, heal yüksek olması gerekiyor. Ataklarınız keza gene sağlam olması gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü zorlu bir zindan. Şimdi bir keselim. Kestikten sonra bakalım ne alacağız. Evet arkadaşlar, son %5'indeyiz. Bakalım ne drop gelecek. Hep beraber göreceğiz ilk videomuzun drop'unu. <laughs> Mükemmel. 1 saat süre hızlandırma ilkinden bir tane de silver bar <laughs> geldi. Normalde çöp silah falan da atıyor arada sırada ama ilkinden 1 saatlik hızlandırma ve silver bar aldık. Devam edeceğiz. İkinci grade 4 zindan denememiz arkadaşlar. Giriş yapıyoruz. Bakalım ikinciden bir şey gelecek mi? Open dedik. Açtık ve drop alırken görüşmek üzere. Leşimizi çıkardı arkadaşlar. 7 dakika kaldı sürenin bitmesine. Sayımız az olduğu için bugün bayağı bir Izdırap çektirdi bize. Kestik sonunda. Assassin Earring geldi. Oo güzel. Sonunda drop alabildik arkadaşlar. <laughs> Yani epic de olsa. Bir de Hell River geldi silah. Sonunda bir tane drop geldi ama yani o da mor geldi. İnsan sarısını atardı. İlk drop'umuz Assassin Ring. Şimdi alalım. Bir de Hill River var. Hill River'a da bakalım. Ne edecek onların fiyatlarına bir bakalım. Evet arkadaşlar, iki drop'umuz videodaki ikinci denememiz ama normalde 15. denememiz falan bu. Bir Assassin Ring, bir tane de Hell River geldi. Şu an güncel fiyatı Assassin Ring'in fiyatı baktığımızda şöyle en düşüğünü açayım hemen. 72M'den. AHD'de 70'e var en düşük. 69'dan koymuşlar. Yine Hell River isimli silahta bu da şuradan normale getireyim. 9 milyona koyan var pazarda. Yani ikisinden bir 80 milyon diyebiliriz. 75-80 milyon. Fena değil. İkinci zindanımızda en azından dropla geçti. Bakalım üçüncü ne olacak? Evet, boss'umuzun son %5'i. Oğlum ver drop'u, taklamızı atalım. Şuradan bağırarak çıkalım odadan. Zaha diye. Vixen Silver Bar. Abicim bu sefer hiç şey atmadı.
Ben alacağımı aldım. Kaçar.
Blueprint de atmadı.
Hemen şuradan bir müsait bir yere kaçmam lazım.
<laughs>
Hemen kimseye görünmeden.
Dördüncüdeyiz arkadaşlar. Atıyor mu drop? Ver oğlum müziği. Hell River Silver Bar. 1 saat hızlandırma. Gelecek mi o drop bilmiyorum ama <laughs> bekliyoruz abi dört gözle. Hadi bakayım oğlum. Verecek mi bugün drop'u? 5. denememiz. Video içinde 5. denememiz. Video dışında 15 falan olduk. Ranger Shield geldi. Blueprint 1 saat süre. Yani yine <laughs> çöp geldi diyebiliriz. Ranger Shield ve 1 saatlik süreyle Blueprint. Blueprint'te 1 saat süre yani 200 liralık falan cash olarak değeri. Diğeri kalkan çok evla bir şey değil. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ver oğlum şu drop'u bugün. Artık uğraştırma bizi. Ranger Shield Silver Bar. <laughs> Ulan arkadaş alamadık bir drop. Gene Ranger Shield geldi abi. Bir tane de 1 saat süre hızlandırma. Şunu şuraya bir çekeyim. Ulan yanlış yere çektim oğlum. Dur şunu şuraya çek. High Serial Staff. Oo drop attı. <laughs> Çöp is the work. <laughs> Silver Bar. High Serial Staff. 1 saatlik süre hızlandırma geldi. Blueprint. 1 saat hızlandırma. Sweet Blade Silver Bar. Droplarımız bunlar. Hadi lan. %5. Son rötuşlar. Seri gel abi. Aban şuna bir.
Koşuyorum şu anda. Şu anda koşuyorum.
Öldü zaten. Hop. Ranger Shield Silver Bar Blueprint 1 saat süre hızlandırma. Ya arkadaş. Ne zaman atacak lan bu dropları? Silver Bar. <laughs> Vay arkadaş. Gelmiyor ya. Israrla gelmiyor. Bu 11. oldu yanlış değilsem bölüm içinde. Valla alamıyoruz. Çok mana yaktık. Bir ayı dolduracağız neredeyse. Bir aydır bir şey alamadık. Tabii videoda bu 11. olması lazım ama. Abi bir 4 kere daha yani videoyu 15 zindana tamamlayacağız. Bakalım bir şey alabileceğiz mi?
Hadi oğlum. Lan arkadaş bu nedir ya? Ya bu nedir ya? <laughs> Gelmedi abi, gene gelmedi. Bir adet süre hızlandırma, 1 saat, Battle Mage Shield ve Silver var. Az bugün yeterli değil. Artık sayı toplamakta zorluk çekmeye başladık. Neden? Çünkü drop alamıyoruz. Hak verirsiniz ki oyuncular da drop alamadıkça girme şevki kırıldığı için zor adam topluyoruz. Klanda aktif oyuncu olsa da her ne kadar aynı saatte toplanamıyoruz. Yani saatimiz belli ama şu an 11 dakika kaldı. Normalde 30 dakika sayıyor, içeri girenler bilir bunu. Yani 19 dakikadır şu an pot harcıyoruz, pot yakıyoruz. Kesmeye uğraşıyoruz. Bilmiyorum kesebileceğim mi? Kesebilirsek <laughs> göreceğiz zaten. Kesemezsek dakika yetmeyip çıkabiliriz de veya sürekli ölenler olduğu için canı dolduruyor. Belki kesemeyeceğiz, çıkacağız. Bakalım ne göreceğiz. Videoyu bitirmek için bir 2-3 bölüm daha alabilsem en azından bir 15'e tamamlayacağım zindana ama alabilir miyiz? Şu an bilmiyorum. Çünkü gerçekten son günlerde zor toplanmaya başladık. Drop alamadığımız bir taraftan, sayımızın yetmemesi bir taraftan derken hepsi tuz biber oluyor. Bakalım kesebileceğiz mi? Vallahi şu an arkadaşlar ciddi manada sinir oldum. Son 4 dakika zamanımız kaldı. Yani <laughs> ne diyeyim abi yani. 26 dakika keseceğiz diye uğraştık. İçeride 17 kişiyiz. Levellerimiz şuradan görebilirsiniz bakın. Hepsi 85 level. Hepsi de ortalama itemli çarlar. Bir tane Sped Up 1 saatlik. Bir tane de Ranger Shield çöp kalkan. Abi yaktığımız pot belki 200'e yakın. Sadece benim 200 mavi 200 kırmızı. Bir şey diyemiyorum. Devam ediyoruz. Abi son %5 görev yayını taktım. %1, 2, 3 hatta. Öldü. Gel kanka kutu tıklarsın. <laughs> Hatred Blade, Silver Bar, 1 saat hızlandırma. Hay Hatred Blade'ine osurayım emi ya.
Bak gördün mü?
Vay arkadaş.
Ben iyi ama dedim sana drop düşecek dedim. Aa bana düşmüş. Hemen kaçıyor.
Evet kardolar, yaklaşık olarak 15 gün süreyi tamamladık klan zindanlarda. Aslında videonun başlangıcında ya da zindanların başlangıcında Ağustos'un ilk haftalarında başladık. Sonrasında işte Eylül'ün başlarına kadar falan devam ettik veya Ağustos'un sonlarına kadar. Geçen süreçte zindanlara girmeyi bıraktık. Gerek sayımız yetmedi, gerek artık drop alamadığımız için klanda bazı arkadaşlar haklı olarak gelmemeye başladı. Yani düzen <laughs> bozuldu kısaca. Tabii tekrar gireriz. Binamız hazır. En azından şu an drop alacağımız seviyede klan grade'imiz ama yaklaşık olarak hani bu bölüm için 15 tane gösterme niyetim vardı ama 14'te kaldı. Daha önceki kestiklerimizin de resimlerini eklerim bir hani Kısa kısa bu arada görürsünüz görsel olarak ama onlarda da bir drop yok yani. Aldığımız totalde bu 14 videonun içerisindekinin kazancı arkadaşlar. Geçtiğimiz hani dönem fiyatlarını söylüyorum. Yani siz bu videoyu izlediğinizde yaklaşık olarak en son drop aldığımızın üstünden belki 15-20 gün geçeceği için hani fiyatlar değişmiş olabilir ama benim o dönemde dropları alıp ve sattığımızda klan içine de sattığımız droplar oldu. Takıdan, silahlardan. Dolayısıyla bir 220-230 emlik kazancımız oldu arkadaşlar. Totalde klan zindanına girdiğimiz 14 günlük bu videodaki süreçte. Tabii şöyle bir durum var. Hani bu klan zindanında hatta drop'unu bir kez daha göstereyim şöyle size tam anlatabilmek adına. Klan zindan dediğimizde arkadaşlar Grade 1'de bunları atıyor, 2'de yine bunları atıyor, 3'te de onları atıyor. Grade 4 ve üstünde bu dropları atmaya başlıyor. Warlord Pendant, Blue Dragon Pendant, Amulet of Chaos, Divine Pendant, Belt of Legionnaire, yani bu falan deli item ya da Elven Belt. Kısaca bunların alayını atabiliyor. Yine işte yüzükler var. Unique takıların hepsini, unique silahların hepsini, epic pendantlar dahil hepsini alabiliyorsunuz. Ama biz sadece buradan bu çorbanın içinden Assassin Ring'i seçtik <laughs> takı olarak. Onun dışında hani silahlardan unique tarz bile bir silah alamadık maalesef. Şansımız yoktu. Bize gelen silahlar işte Hatred Blade, Vixen, yine şundan geldi Hellriver'dan Haeserial Staff geldi. Bunlar gibi silahlar geldi bize kısaca. Hani bunu bakarsınız siz girersiniz, ilk girdiğinizde Divine Pendant alırsınız. Bizim gibi 14 günde 2-2.5 GB'ye talim etmez. Bir anda 30-20 GB, 50 GB neyse itemin anlık fiyatı. Hani o şekilde fiyatta bir item alabilirsiniz. Yeri gelir bir ayda drop almazsınız bizim gibi. Hani tamamen RNG sistem olduğu için drop ne geleceği belli olmuyor zindanlarda. Sürekli girmeniz gerekiyor, sürekli denemeniz gerekiyor. Zaten günde bir kez giriliyor klan zindana ve şu anki halinde özellikle grade 4 giriyorsanız minimum 15 tane atak lazım. Yanına da 2 ya da 3 tane heal, sağlam heal lazım 9K'lık. Artı seri keselim diyorsanız 85 level ve orta itemden bahsediyorum bunu. Melee olarak. Seri keselim diyorsanız 20 kişi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu 20'nin en az bir 17 tanesi de atak olması gerekiyor. Çünkü boss canını çok seri respawn ediyor. Çok seri kendine buff basıyor ve dolayısıyla canını doldurduğu için sürekli can düşürmeniz olsa bile %6 düşürüyorsunuz. Tekrar basıyor. %1 düşürmüş oluyorsunuz. Öyle düşünün. Yani boss çok seri can bastığı için kesmesi biraz zor oluyor. İlerleyen zamanda eğer ki boss biraz daha yumuşar ya da level aralığı yükselir oyunun, daha rahat kesmeye başlarız. O zaman tekrar bir video daha atarım 10-15 gün toplayıp ama bu videomuzda kazanç durumumuz bu oldu. Merak edenler için klan zindanından 14 günlük süreçte ne alıyoruz bunu göstermiş oldum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda gösterdiğim droplar klan zindanın ne atabileceğini, hani baba takı almasanız da işte 14 gün girdiniz neler alabileceğinizi merak ediyorsanız klan binası basmadan önce görmeniz açısından çekilmiş bir video. Ona göre siz de izledikten sonra kararınızı verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.